Bundan bir yıl kadar önce Yeliz ve Kemal isimli iki kardeşimize yardımcı olmaya çalışmıştık. Daha sonra aileler olayı kendi aralarında halletmişti ve bizim için konu kapanmıştı. Hocam, evliliği yokuşa sürmek için erkek tarafında babamız o zaman gelinim benimle beraber yaşayacak dedi. Aynı evde yaşarsak olur bu evlilik. Yeliz'in ailesi de kızımı üzmeyeceklerse olur dedi ve evlendiler. 6 aylık hamile eşi şu anda ama Kemal İzmir'de iş için bulunduğu bir sırada Yeliz'in evi terk edip annesinin babasının evine gittiğini söyledi. Araştırmalarımız sonucunda işte yine hem maddi anlamdaki bir uyumsuzluk, belki yol yordam öğretirken tarz yanlışlığı nedeniyle kızın kalbi kırılmış ve ailesi de boşansınlar bitsin bu iş diyor ama çocuk da çok seviyor.
Çift burada herhalde.
Buradalar hocam.
Peki.
Ben hemen getireyim arzu ederseniz.
Tamam. Hay hay.
Efkan Yeşildağ, eşlerin bir sene öncesinden itibaren evliliklerinin tüm aşamasını öğreniyordu ilk olarak. Genç bir karı koca ve anne karnında bir bebeğin geleceği söz konusuydu. Ve Efkan Hoca'nın vereceği karar gerçekten bu sefer çok ama çok önemliydi.
Sizi bana kadar getiren olaylar nelerdir?
Aslında bizim ilişkimiz boyunca problemler yaşandı aileler açısından. Daha sonra bir şekilde biz evlendik. Her şeye katlanaraktan biz aynı evde onun ailesiyle yaşamaya karar verdik. Kemal'in yanındayken 3-4 ay çok güzel gitti. Annesi bana kendi kızı gibi davranıyordu. Kemal'in yanında ama. Daha sonra Kemal İzmir'e gitmeye başladı sürekli iş nedeniyle. İşler yoğunlaştıkça o daha fazla gitmeye başladı ve annesinin tavrı daha da arttı. Zaten beni başından beri istemediler, yakıştıramadılar.
Kayınvalidenizin size karşı bu davranışlarını Kemal Bey'le, eşinizle paylaştınız mı?
Kemal'e birçok kez söyledim. Yani beni duymadığını fark ettim. Yani o kadar kendini kaptırmıştı ki işe artık aramızda bir şeylerin açıldığını hissettim. O geldiğinde bile artık hani davranışlarımdan anlamasını bekledim ama beni hiçbir zaman anlamadı.
Kayınvalidenizle yaşamış olduğunuz problemlerin asıl sebebi ne olabilir?
En büyük problem aslında başında belliydi. Durumum iyi olsaydı, onların konumunda olsaydım beni seve seve kabul edebilirlerdi ama bence maddi durum, yani onun dışında bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Biz bir de Kemal Bey'le görüşelim, sonra hep birlikte görüşeceğiz zaten.
Teşekkür ederim.
Peki, buyurun o zaman siz.
Bütün bu yaşananları nasıl değerlendirdiğinizi sizden dinlemek isteriz.
Ya her şey son 10-15 günde gelişti aslında. Ben bir İzmir seyahatine gittim gene. Oradan dönüşte eve bir geliyorum, eşim yok evde. Ailemle konuşuyorum. Aileme diyorum ne oldu, Yeliz'i niye bıraktınız, Yeliz niye gitti diyorum. Hiçbir şey yapmadık diyorlar. Bu tarafa gidiyorum hiçbir şey yapmadık. Bu tarafa gidiyorum hiçbir şey yapmadık. Valla ben kafayı yemek üzereyim artık. <laughs> Eğer hani bir problem varsa açıkçası ben bunu sizden de öğrenmek isterim. Yeliz anlattı mı bilmiyorum ama bana anlatmıyor. Bir iletişim sorunumuz var herhalde. Ya İzmir'e bir gittim geldim ve her şey böyle 180 derece değişmiş.
Yeterince eşinizin yanında olamadığınız için eşiniz sizi terk edip gitmiş olabilir mi?
Yani yanında olamadığım için olabilir belki ama benimle neden paylaşmadığını anlamış değilim. Benimle paylaşabilirdi belki. Ayrıca hocam peki bu boşanmak için geçerli bir sebep midir? Hemen boşanalım. Boşanma bence bu kadar basit olmamalı.
Şöyle Yeliz Hanım'la beraber yaptığınız bir takım etkinlikler, faaliyetler var mı?
Yani çok fazla yok. Çok fazla benim işimden dolayı çok fazla beraber vakit geçiremedik. Zaten buraya geldiğimde de kısa süreli kalıyorum ben burada. Orada da ailemle beraber yaşadığımız için çok fazla yalnız kalma şansımız olmadı. Olmuyor maalesef, olmadı.
Yeliz Hanım'ı da davet edelim. Bakalım nasıl bir karara varırız.
Tamam hocam, bakalım.
Tamam, peki. İnanıyorum sizler birbirinize olan sevginizle bugüne kadar çeşitli fedakarlıklar yaparak bugüne gelmişsiniz. Bundan sonra da hem birbirinize olan saygı ve sevginizle hem de dünyaya gelecek olan evladınızla birlikte daha güzel bir gelecek adına yolculuğa çıkacaksınız. Bunun için tek şey birbirinize olan güvenmeniz, inanmanız ve açık yürekliliğiniz. Probleminiz biraz anne babalarla ilgili ama her anne baba çocuğunun mutluluğunu, iyiliğini ister. Ben bu problemi çözerken de anne ve babalarınızın mutlaka bir araya gelmesi gerektiğini belirtiyorum.